Hepinize selam olsun ile kasabalılar, ben Alperen, bugün karşınızda top lane'de inanılmaz pis yok eden Tahm Kench oynuyorum.
Tam da soframda görmek isteyeceğim bir lezzet.
<laughs> Evet. Hem deli gibi tank olacağız hem de deli gibi yok edeceğiz. Fakat karşıda niye Pyke var onu ayıkamadım ben. Pyke support sanmıştım ben.
Kıtlıktan çıkmışçasına tıka basa yiyelim.
What the fuck is this man? What the fuck is this shit bro? Bir v bir mi istiyorsun benimle? Bu arada Tahm Kench'in düz vuruşları yok ediyor abi. Öldü mesela. <laughs> Çünkü pasifimiz azami canımızın yüzde bir buçuk kadar vurması, vurması sağlıyor hedefe. Herhangi bir rakibe bak, minyonlar dahil buna. Ve üç yük'e ulaştığımızda yüzde dört buçuğa ulaşıyor bu. Yani azami can miktarımızın yüzde dört buçuk kadar vuruyoruz adama her vuruşumuzda, her vuruşumuzda, her vuruşumuzda. Yani bu durumda ne oluyor abi? Rakip mahvoluyor. Rakip yok oluyor. Rakip dehşet bir durumla karşı karşıya kalıyor.
O son hasarı yemeyecektim. Gönül bir soda için.
O son hasarı yemeyecektik be.
Sefaletin tadına var.
Ya abi şey skill dodge'layacağım diye büyük fark kaçırdım ya. Mutlu musun ha? Oç Pyke.
İkram beklersen aç kalırsın.
Gidelim base'e. Şimdi niye yok edeceğiz? Nasıl yok edeceğiz? Ve neden yok edeceğiz? <laughs> Üç büyük soru. Şimdi mesela beş K canımız olduğunu düşünün, tamam mı? Bak beş K can var şu anda. beş K can var, tamam mı? Bir saniye hesaplayacağız şimdi hıp hızlı. Öncelikle e, item olarak ne alsam? Öyle adam zırhı alacağım ilk eşya.
Dişimin kovuğuna bile gireceklerinden şüpheliyim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım ilk eşya bunu alacağız. Çok saçma ama çok güçlü olacak. <laughs> İlk eşya bunu aldığımızda. Aslında dokuma zırh yerine ayakkabı mı alsaydım keşke. Neyse tamam boşver. Şimdi bakınız. yüzde dört buçuk tamam mı? Pasifimiz. yüzde dörtte hortlağın pençesi etti sana yüzde sekiz buçuk. Hadi biz bunu yuvarlayalım, tamam, yüzde ona yuvarlıyorum şu anda. Yani hortlağın pençesiyle beraber rakibe vurduğum zaman beş bin canım varsa eğer rakibe beş yüz vuracağım.
Gelin itiraf edelim. Hepimiz tıkınmayı seviyoruz.
beş yüz. Rakip yok olacak.
Sofrayı bekletme.
Böyle bir hasarı kesinlikle beklemiyorlar.
Mükellef bir sofra kapsamlı bir hazırlık gerektirir. Doymadım. Berbat. Sefaletin enfes tadına doyun.
Teşekkür ederim beni çektiğin için. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Beni çektiğin için amık malı. <laughs>
Onları acıyla yoğuracağım.
Ne? Ne? Şu an ne eliyor? Ne?
Flash'ımı harcamadım bile. Basit. Kolay. Yani düz vuruş meselesinde abi kolay kolay Tahm Kench yenecek bir karakter yok oyunda. Hani artık Jax yener mi bilmiyorum. Ben oyun başında. Tamamen oyun başı için söylüyorum. Karakter yok ediyor. Hani late'e de yok ediyor da. Hani Jax'la falan kıyaslamak late'e birazcık saçma olur tabi. Sonuçta karakter late öz direktman.
Bu göbek eşsiz bir damak zevkinin ürünü.
Düz vuruş late. Yok ediş.
Bir lokmalık canım var.
Hmm, sekiz farm'a yirmi yedi farm. Güzel fark atmışız. Süper.
Tıksırıncaya kadar iyi.
Giderim base'e. Hemen. Dev kemeri alsak, üstüne bir ayakkabı alsak. Mis. Veya direkt ayakkabı bitirsem daha da mis. Evet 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 ayakkabı bitirebilirim. Ama ayakkabıyı yo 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 yo. Ayakkabıyı saldırı hızı alabilirim belki o yüzden.
Soframda acının yeri başka.
Yani full can ve saldırı hızı. Anladınız mı? A D yok. A P yok. Sadece can ve saldırı hızı. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Birazcık da hareket hızı. Hareket hızı gerekli çünkü karakter yavaş olduğu için. Hareketi kasmazsak çok yavaş oluruz. Yetişemeyiz kimseye. Hiçbir işe yaramaz canımız ve saldırı hızımız. Yani o yüzden oynadığımız zırh alacağız ve üstüne ayakkabıyı belki saldırı hızı, belki atiklik, belki ninja tabisi bilmiyorum. Duruma göre bakacağız ama o şekilde yapacağız ve hem hızlı hem güçlü olacağız diyebilirim sizlere.
Hepsi iştahla boğulacak. Leziz.
Leziz yerim. Memintolar da tombik toymuş.
Suyundan da
Abi çok saçma. Ulti atacaktım. Ultimi mi bozdum? Onlar mı bozdu ultiyi anlamadım. Damage yiyince ulti bozuluyor galiba.
Eninde sonunda herkesin sonu nehrin
Aynen olabilir. Neyse ben deli gibi can yeniyorum ama bu, bu lavuğun seviyesi altı olduğu için şu anda beni hızlı öldürebilir.
hepsini yiyeceğim.
Öl tutuştur öl. <laughs> Boş boş bekliyoruz böyle tutuştur ölsün diye. Canı full. Neyse tamam, sıkıntı yok. Ufak ufak şirin gankler, ufak şirin yaptığım hatalar. Flash'ımı direkt harcasaydım mesela. Belki de ölmezdim. Belki de.
Dünya bir yana, iştahım bir yana.
Belki de ölmezdik. Neyse ben saldırı alacağım. Yeter. Yeter. Yeter ya. Yeter ya. <laughs> What? What?
What? <laughs> Önce şaşırdım niye ölmediğine dair. Sonra bariyer bastı. Niye bariyer, bariyer bastığına dair şaşırdım böyle. <laughs> Ping falan mı var acaba? Geç mi geliyor? Çünkü vuruş yedi sonra bastı bariyeri. Çok acayip.
Açlıktan kaçış olmaz.
Evet, güzel Q attık.
Bir ısırık daha.
Evet, güzel W. Pardon, <laughs> güzel düz vuruş. Double farm. Yalarım. Hmm. Hmm. Yalayarak öldüren karakter.
Her yürekte bir açlık yatar.
Alexis Texas. Puaf. <laughs> Öyle bir kostüm gelse süper olmaz mı ya? Alexis Tahm Kench falan böyle. Ya da Tam Texas ya da Kench Texas. Ya da Alexis Kench. Ama böyle böyle değil de böyle böyle vuruyor.
Çıkan hiçbir şeye güvenme.
<laughs> Stun yemedim ki ya. Aa, stun yemedim ki.
Enfes.
Mal.
Hakiki açlığı doyurmanın yolu yok.
<laughs> Sen kim, beni çekmek kim dostum? Bu ne hak? Gördünüz mü bak, adam şaşırdı buna.
Tuzu az galiba.
Bu ne hak diyor yani. Adam anlayamadı bu hasarı. Çünkü anlayamaz. An- anormal bir hasar gerçekten de. Ben de anlayamıyorum bu hasarı.
Eksik olmamalı.
Kimse anlayamaz. Anlayamazsınız. Sen nasıl bir manyaksın? İşte biz de böyle bir manyağız. Şimdi şaka bir yana hani bununla harbiden bronzsan Challenger'a çıkarsın abi. Ciddiyim bak. Şu tekniği azıcık geliştir çünkü Tahm Kench çok O P.
Kesememek.
Gereksiz, gereksiz derecede O P, gereksiz derecede güçlü. Hani Challenger'a çıkamazsın tamam, abarttım belki birazcık ama ligini inanılmaz hızlı çıkartırsın yukarılara yani.
Tam da soframda görmek isteyeceğim bir lezzet.
En çöp oyuncu bile yani şu Tahm Kench'le abi lig çıkar gerçekten. Kaç vurdun sen buna düz?
Tuzu az galiba. Dünya bir nehir ve ben de bir lokmalık canım.
Niye korkuyorsun ki şimdi W açtı diye?
Zehirlendim.
Nasıl abi ya? Kalkan basmışım ben. Sırf canım az diye nasıl tek yiyorum? Çok saçma abi. Şu yani ulti çok saçma abi. Gerçekten çok saçma. Şu karakterin ultisi kadar saçma bir karakter. Ultisi Urgot var bir de. <laughs> Urgot'unki de saçma. Yani niye? Niye Riot Games? Hani niye direkt infaz? Kalkan basmışım. Orada ölmemek için elimden gelen o her şeyi yapmışım. Elimden gelen şey kalkan. Kalkan basmışım. Hani illa flash mı gerekiyor adamdan kaçmak için?
Herkes anasının karnından aç ve muhtaç doğar.
Kalkan basmışım. Yarı canım var orada. Hani çeyrek can var, çeyrek kalkan var, yarı can var neredeyse yani. Yarı can var gibi. Savaşsam yenerim adamı. Ama sırf onun ultisi boş bir ulti olduğu için ölmek zorunda mıyım yani Rito? Bu nedir ya?
En büyük günah açlığını inkar etmektir.
Neyse gerçi <laughs> şu an bizim yaptığımız şey daha, daha kanser olduğu için kızamayacağım Tahm Kench'e. Aman. Aman uğraşamayacağım şimdi.
İkram beklersen aç kalırsın.
Bunlar böyle bu arada, ürünleri gösterdim hatırlamıyorum ama bir daha göstermiş olayım. Ürünleri iyi bakın. Bu ürünler sağlam ürünler. He. He. He.
Sofrayı bekletme.
Şimdi bu bana saldıracaksa eğer kesin Kha'Zix vardır yanında. Allah Allah, saldırmadı.
Dişimin kovuğuna bile gireceklerinden şüpheliyim. Hepsini yiyeceğim.
Tamam. Okey. Okey. Şu an Rammus gibiyim. Okey. Tek diyebileceğim şey bu.
Gelin olmasa da sen yine oltalı.
Okey. Ölümün dansının verdiği o <laughs> bu ne hasar diyor.
Eninde sonunda bir takılırım.
Haklı, haklı. Ölümün dansının verdiği o hasar var ya, şu böyle yap diye yalayınca hani yüz vuruyor ya çar.
Bu güveç damak zevkinin ürünü.
İşte o hasarla birleşiyor bu. Hem hareket hızı hem hasar. Çar farklı bir boyuta geçiyor birden. Tahm Kench oluyor sana Master Yi Kench. Çünkü tek atıyor. Tıpkı Master Yi gibi. Tıpkı bir Manini gibi. Manini. Manini.
Hepsi ihtişamında boğulacak.
Oo, ilk kule. Hehehe. İlk kule bro. İlk kule. Ye ye ye. Para para para.
Enfes. Yemek ye. Öksürünceye kadar yiyelim.
Hmm.
Sefaletin tadına var.
Hmm.
Hmm. Bana saldırır mısın Pyke'cığım?
Gelin itiraf edelim. Hepimiz tıkınmayı seviyoruz. Bir ısırık daha.
O Q'yu yeseydim be. Çalıda olduğu için şu an.
Soframda acının yeri başka.
Urfa, Urfa. <laughs>
Islar.
Gene Urfa muhabbeti çıktı birden ya. Acının yeri başka. Urfa, Urfa. <laughs> Ah, yeter artık.
Tıklamayın. Henüz doymadım. Geri döneceğim.
Hmm, ruh gömleği.
Sonradan gurme gibi davranma.
Hemen çek. Şimdi ne yapıyoruz? Bak zırh, büyü direnci değil mi? Bu iki item bize gerekli olan her şeyi verecek. Geri kalanlar full artı full can artı saldırı gücü olacak. Haşmetli Hydra ve Donmuş Balyoz. Ve Sterak. Ve ne olacak bu durumda? Yok edeceğiz. Keşke dalmasaydım bunlara ya. Öldürmek üç yüz elli yıl sürecek şimdi bunları. Hello, hello, hello.
Nehirden çıkan hiçbir şeye güvenme.
Şunu almam gerek. A D veriyor dostum. A D. Anlamıyor musun? O A D'yi almam gerek.
Açlıktan kaçış olmaz.
Ben şimdi bu ejderi Master'ı kilitleyeyim bak. Patlat şu bombayı ya Master. O adam bomba patlatamıyor ya.
Soframda kuş sütü bile eksik olmamalı.
Hadi kilitledim sana onu. Hadi eyvallah. <laughs> Şerefsiz taktiği. Oç taktiği. What? Yanlış kişi yedim.
Neyse.
Pyke'ı yiyeceğimi orada Master'ı yedim yanlışlıkla ya. <laughs> Dostum. O beni sinirlendirdi.
Kıtlıktan çıkmışçasına tıka basa yiyelim.
Neyse alev aldık mı? Oho almışız. Mis. At cebe. At cebe. Çaktırma at cebe. Uf, red de varmış. Üf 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 üf. Yeme de yanında yat be. Gerçekten de yeme de yanında yat ya.
Mutfak sanatlarındaki yozlaşmayı
Esefle kınıyorum.
pek nefismiş.
Gidelim base'e. Okey. Ruh gömleği bitti. Bir can daha çekeriz. Yok, bence kule açalım.
Dünya bir yana, iştahım bir yana.
Daha mantıklı.
Şunu şuraya koyayım da yemek geldiğinde haberim olsun.
Hadi artık açamıyorum kuleyi. Tamam, güzel. Çok iyi. Çok çok iyi.
Açık büfe gibi dizilmişler.
Ne bu şimdi? Niye öyle bir şey yaptın mesela? Hasar vermek amacıyla yaptın yoksa sadece sırf rahatsız etmek amacıyla mı? Ne? Anlamıyorum. Niye yaptın?
Ki açlığı doyurmanın yolu yoktur.
Çünkü hasarın sıfır dostum. Oo. İyi para kastı. Hadi flash, hadi sen de flash. Hadi gel. Vesa uç.
Açım. Aç balık oynamaz.
Çok iyisin sen be. Çok iyisin sen be.
Onları acıyla yoğuracağım.
O hasarı vurdum ve ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Sefaletin enfes tadına doyum olmaz.
Evet. Tamam. <laughs> Evet. Gidelim.
O son hasarı dönüp bir soda içeyim.
Dedim orada herhalde öldüm ben ama ölmedik. Güzel oldu.
Büyücü geçinen şarlatanlara hiç tahammülüm yok.
Haşmetli mi donmuş mu? Donmuş.
Herkes anasının karnında aç ve muhtaç doğar.
Şimdi lane temizlemek konusunda sıkıntı yaşıyorum bak. Onu inkar edemeyeceğim ama hani her vuruşta slow atmak da çok başka bir zevk. Anladın mı? Her vuruş böyle slow, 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 sürekli slow. Her vuruş. Asla kaçamazlar benden. Asla kaçamazlar. Hepsinin götünü yiyeceğim.
Her yürekte bir açlık yatar.
I eat your ass bro. Evet. Yok edeceğim onları. Teemo'ya bak, saklanıyormuş.
Lütfen kimse mavimi çalmasın. Lütfen lütfen benim olsun mavi, benim olsun.
Ve sonunda herkesin sonu
<laughs> Ne kadar easy bir kill oldu bu.
lezzet. En büyük günah açlığını inkar etmektir.
Kule açmayacağım o yüzden. <clears throat>
Bir lokmalık canın var.
Hani bilmiyorum hasarın farkında mısınız ama şu an deli gibi tankım. Hani inanılmaz tankım. İnsanlık üstü tankım. üç bin beş yüz canım var. yüz altmış zırhım var. yüz on dört büyü direncim var. Çok hızlıyım aynı zamanda hareket hızı olarak.
Dünya bir nehir ve ben de onun kralıyım.
Şu öyle adamın zırhı devreye girince. <laughs> Ve hasarım çok fazla yüksek. Hani saçma, anladınız mı? Bunu göstermeye çalışıyorum ben aynı zamanda. Bu kadar O P bir build'i.
Gölgemden geçen aptalları göreyim ki onlara anlaşma suralı vereyim. Tuzu az galiba.
Hmm.
Soframda acının yeri başka.
Urfa Urfa Urfa. <laughs> Tamam, tamam yapmayacağım. <laughs> He, git de sizi öldürsün orada. Aferin ama çocuğu.
Sığıncaya kadar yiyelim.
üç bin yedi yüz kırk dokuz can. Her vuruş slow atacak artık. Bir Tiamat bitirsek de artık. Aslında şu Master Ejder. Hadi gidelim.
Açlıktan kaçış olmaz.
<laughs> Elim çarptı. <laughs> Ulti elim çarptı. Tamam, kilitledim o ejderi sana.
Nereden çıkan
<laughs> çok, çok şerefsizce. <laughs>
Bir rakip katledildi.
E şimdi bak niye kilitliyorum? Çünkü karakterim zayıf, anladın mı? Hani ejderi alamaz. Ben şampiyonlara karşı güçlüyüm. E, ejderi iki saat alamam şimdi. Master daha hızlı alır. O ben o vakti farm alarak, takımıma yardımcı olarak da geçirmek istiyorum. Anladınız mı? Yani kötü bir amacım yok burada. <laughs> Hiç kesinlikle kötü bir amacım yok.
Dişimin kovuğuna bile gireceklerimden şüpheliyim.
Tüm amacım takımıma yardımcı olmak. Takımımı nasıl daha mutlu edebilirim? Takımım e, ne yönde bana ihtiyaç duyar? Gibi çeşitli soruları. <laughs> Neyse gidip öldürelim şunu.
Gelin itiraf edelim.
Şu an bayağı hızlandım yalnız.
Hepimiz tıkınmayı seviyoruz.
Hmm, toptasın Kha'Zix.
Sefaletin tadına bak.
E'si de yok var ya şu an bir yakalarsam eğer o küçük böcek götünü ısırırım.
Soframda kuş sütü bile eksik olmamalı.
Ya E'si gelmiş.
Fı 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 fı. İnhi açmıyorum bilerek. Açarsam erken biter oyun. Birazcık uzatmak istiyorum ki o build'in gücünü görün siz de.
Ağzıma layık.
Ne hasar be. Ne hasar be. Üf, ne hasar be.
Hepsi ihtişamımla boğulacak.
Geri dönmüş. <laughs> Oğlum yok ediyorum. Jhin kardeşimle beraber yok ediş.
İkram beklersen aç.
Oh, what the fuck. <laughs> Yazmayı unuttu adam. What the fuck. Böyle Hint, hani Hintliler gidiyor ya Amerika'ya. <laughs> Indian. Adam birden Hintliye dönüştü böyle. Böyle what e, e, kind of. <laughs> Şimdi gidelim ya. Haşmetli alamasak da alt itemlerini alırız.
Davranma.
Çünkü birazcık pahalı bir item Haşmetli. üç bin beş yüz goldluk bir item. Biraz, birazcık pahalı. Ya, oyun muhtemelen bitecek, o yüzden ben bari şöyle yapayım da.
Kıtlıktan çıkmışçasına tıka basa yiyin.
dört bin beş yüz can. Bak daha Haşmetli'm bitmedi. Hani beşinci eşya olarak Haşmetli alacağım. altıncı eşyası da var bunun. En azından bir altı K canım olacak ve deli gibi vuracağım. Şu an bile pasifim kaç vuruyor bakalım bir. yetmiş sekiz. Çarp üç ile bunu. Çünkü üç yük yapıyoruz ya. üç yükte sürekli olarak hedefe seksen diyorum ben bunu şu an. Düz hesaplayalım.
Herkes anasının karnından aç ve muhtaç doğar.
Bir de levelimiz daha on beş yani. Bunu arttıracak falan. seksen, yüz altmış, iki yüz kırk vuruyoruz her vuruşta. Düz. Artı yüz seksen iki. iki yüz kırk artı yüz seksen iki eder sana üç yüz kırk, dört yüz yirmi galiba. Evet. Matematiğim çöktü şu anda.
Suyundan da koy. Bir yana iştahın bir yana.
<laughs> Oğlum çok, çok pis vuruyorum ya. <laughs> Hiç uyumadı bu sesde. <laughs> O da böyle. Neyse, tam kendi, kendi sesi daha iyi abi.
Hakiki açlığı doyurmanın yolu yoktur.
Beyler hadi base'e gidelim. Base atlayın. Ben gidiyorum o halde. Evet, telefon çaldı, kusura bakmayın. Şimdi oyunun sonuna geldik. Mükemmel bir oyundu. Umarım size Tahm Kench'in bu denli ne kadar güçlü olduğunu gösterebilmişimdir. Yani uzasa daha, daha da iyi gösterecektim. Çünkü o e, şey var ya, Haşmetli Hydra'nın aktifi var ya, basacak, basacaktım onu. Bir vuracaktım düz vuruşu. Hedefin canının yüzde yetmişini yüzde seksenini falan götürüyor. Direkt öldürüyor yani anında. Eğer hedef kırılgansa direkt tekleyebiliyor bile. Hani böyle nadiren böyle sana sallıyorum tamamen ama hedefin yarı, yarı canından fazlasını vuruyor her türlü. Yok ediyor yani. Bir iki üç vuruşu öldürüyorsun. Herkesi çok tanksın bir de aynı zamanda. Saçma bir gücü var. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Alttan bir like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yorumlar kısmında farklı farklı video fikirlerinizi yazabilirsiniz. Açıklama kısmında bir sürü farklı link var, bakabilirsiniz. Evet, her gün videolar on dokuz sıfır sıfırda kanalda. Görüşürüz, bay bay.